on birinci sınıf kitabımızın e, ilk ünitesi e, kuvvet ve hareket ünitesi. E, içerisinde e, birçok alt başlık var. Milli Eğitim kitaplarındaki bu e, konu sıralamasını, daha doğrusu konu bölümlenmesini biraz değiştirdik. Çünkü esasında on birinci sınıf iki büyük üniteden oluşuyor. E, kuvvet ve hareket ünitesi, arkasından da elektrik ve manyetizma. E, biz kuvvet ve hareket ünitesini daha alt ünitelere böldük. Size daha çok video ulaştırabilmek için, çünkü her ünite için açıklamalar yapıyoruz biliyorsunuz. Ee, şimdi öncelikle bu kuvvet ve hareket ünitesinde vektörlerden başlayacağız. Vektörler önemli bir e, mesele çünkü e, yani alfabe gibi bundan sonra mekanikle ilgili ya da diğer alanlarla ilgili yapacağınız çalışmalarda, bütün fizik çalışmalarında vektörleri sık sık kullanacaksınız. Lütfen e, döneme başladığınızda, bu işi öğrenmeye başladığınızda öncelikle şu vektörleri düzgünce ne olduklarını anlayarak e, öğrenin. Burası çok önemli. E, arkasından e, bağıl hareket, Newton'un hareket yasaları, bir boyutlu hareket ve iki boyutlu hareket olacak e, birinci ünite içerisinde. E, iyi bir başlangıç yaparsanız, e, hani düzgün, eksik bırakmadan bir başlangıç yaparsanız bu üniteyi çok fazla bir sorun olmadan bitirirsiniz.